Selam YouTube. Efendim, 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 efendim. Hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ay dur şu an ben mikrofonu biraz yakınlaştırayım. Heh. Hepiniz hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir, hoşsunuzdur, tatlısınızdır diyelim. Eğer ki değilseniz de bu videoyu izledikten sonra öyle olursunuz diyelim. Diyelim, diyelim.
Diyelim diyelim diyelim. <chuckles>
<laughs> Aynı şeyi düşünüyoruz. Eğer ki bizi soracak olursanız tatlıyız, hoşuz. Neyiz derin? Güzeliz.
Güzeliz.
Ha.
Ha. Ne uy.
Yani
<chuckles> Unuttum bir an hangisini söyleyip söylemediğini.
bak diyor ki hayvanlarını diyor güzel yetiştir diyor. Eğer ki diyor sen iyi yetiştirirsen hayvanlarını diyor,
Ha. Ha.
Şirin babayı görürsen bir gün diyor.
Şirin Baba kim?
Ya bu gene çocuk yetiştirmek istiyor. Üzgünüm hayatım. Yapamıyorum.
<chuckles> Kar mı yağıyordu bugün?
Evet bugün kar yağıyor. Ha o yağmur yağıyordu. Bir an kar yağıyor diye girecektim. Sonra olmayınca dedim ki doğru kar yağıyor değildi o. Bir şey yapayım. Aa, derin geldi. Çok şükür.
Kim?
Selamlar genç üstad. Büyü izine sahip birkaç tane daha tohum buldum. Görünüşe göre kışın soğuk ayazında bile hayatta kalabilirler. Ancak kitaplar suyun ekin üzerinde bazen kötü bir etkisi olabileceğine dair bir şeyden bahsediyor. Onları yetiştirip meyvelerinden bana bir tane getirir misin? Bir iksir için ihtiyacım var. Büyücünün şeyini al derin.
Aldım.
Derin neye ne atıyorsun? Ne sesi o?
Reçel.
Bir hafta içerisinde aşk şenliği olacak. Umuyorum ki bu yıl yeterince arkadaşın olmuştur. Yoksa muhtemelen hiç mektup alamayacaksın. Sabah 9'da başlıyor, kaçırma derim. Derin.
Telefonu niye açamıyorum? Ha.
Arkadaş edindin mi?
Ha, Marnie var. Robin var.
Eğer arkadaş edinmediysen bu etkinlikte sana hiçbir şey gelmeyecek mektup.
<chuckles>
Ne yapacaksın?
Zaten gelmeyecek.
Neyse şöyle düşün. Sana mektup verecek en azından bir kişi var. <laughs> Öyle düşün.
Kim?
Sebastian.
Sebastian. Evet. Bana yeter.
Aşk mektubunu senin dışında başkasına verirse kes kafasını.
Başka bir şey mi beklemiştin?
Hayırdır yani kime verecek başka? Hele ki bir versin.
Robin'le 8 kalbim. Marnie ile 5 kalbim. Gus'la 4 kalbim. Pam'le 3. George'la 3. Jodie'yle 3. Ya benle yaşıt bir arkadaşım yok mu?
Lewis'le 3, Dimitrius'la 3. Bak Ebi ile Maru var. Ebi 3, Maru 3, Clint 3, Andy 3, Linus 3.
Patladım yalnız. Benim benle yaşıt bir arkadaşım <laughs> yok mu ya, patladım ya. Of salak.
Gerçek hayatta da öyle bu arada.
Doğru, mesela ben.
Sen var bak. Benim zaten okuldan olmayan kaç tane arkadaşım var? 1, 2, 3, 4, 5. Bak sen varsın.
Demedim. Evet ben buradayım, varım.
Burak var. <laughs> Duru var. Bir tane bebek arkadaşım var. Onun kuzeni var. Bir de bir tane terörist var.
Ha? Yapma, yapma kuzum, yapma, teröristlerle arkadaş olma.
<laughs>
Ne yapacaksın, seni kaçırırlar ederler onlar. Aa.
O da sanal. Kürt.
Kürt olunca terörist mi oluyor anlamadım. Derin, sen benim video kariyerimi mi bitirmek istiyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen şaka mısın? Aa, bütün benim bitti. Benim bitti. YouTube kariyerim bitti. Gitti yani.
Üf, tam kapı çeneni.
Aa, hiç yakıştıramadım Derin sana. Kaldık bir YouTube değil mi böyle? Ağzımız açık.
Oha şey gelsene Sera'nın oraya.
Ne oldu? Kürt mü gördün?
Evet.
Evet diyor bir de ya.
<laughs>
Neden geliyorum Sera'nın oraya?
Geliyor musun? Bir şey göstereceğim.
Ne göstereceğim ya?
Koltuğun üzerinde şey var. Bak.
Ne güzel. Bırak otursun. Ya
Yok. Benim karşımda oturamaz.
otursun ya.
Adam olsun biraz.
Otursun ya, yazıktır ya. Aa,
Ben bugün kıyafet yapacağım. İzninle.
yap yap. Tek eksiğin kıyafetti zaten. Onu da yap, tamam olsun.
Evet benim kıyafetim yok. Ben her gün aynı kıyafeti giyiyorum.
Aha.
Fark etmedin mi?
Ha ha. Ha ha. Öyledir.
Ay kötü.
Ay, ay. <laughs> Ben diyecektim orası mı ya?
<laughs>
Şimdi diye uzatınca bir anda bir şarkı geldi.
Şarkı evet. Adımızı göklere.
Heh, değil mi o şarkı? Diyorum ne geldi aklıma şarkı olarak? Derin.
Hı. Ne oldu?
Ben buna ölürüm.
Neye?
Çok güzel bir tohum var. Rasmodius'un verdiği tohum var ya.
Evet.
Aşırı güzel. Yin Yang şeklinde biri pembe biri siyah olarak çıkıyor tohumların. Şimdi Rasmodius dedi ki bunları sulama dedi. O yüzden sulama. Konuşmuyorum. Neyse ya, bizim önemli bir işimiz vardı ya. Hadi ona gidelim.
Önemli işin yeşil çaylarla mı?
Yok, onlara bakmıyorum. Daha önemli bir işim var. Hadi. Oo. <laughs> Götüm, kıçımın kenarı. Bir tane daha gelse ölür çünkü, değil mi? Hasbama bak.
Hospam ne be?
Biliyordum da unuttum. Dur bakayım. Kötü kötü olarak kullanıyorlardı ama. Şeymiş, yosma güzel bir kelimeymiş.
Yosma mı?
Evet.
O ne be?
Dikkat çekici, kuyruk sallayan kadın demekmiş. Öyle bir şey de.
Bu güzel bir kelime.
Ya dikkat çekici değil. Ne bak, biliyorum anlamını da şeyi bilmiyorum. Yosma ne demek? Yosma ne demek? Heh, genç ve güzel, şen, baştan çıkarıcı kadın. Derin.
Ha.
Sen bir yosmasın.
Kapı çeneni.
<laughs> Dur ben ne diyordum? Hasbam.
Diyor ki ha, yakıştırılamayan nitelikler taşıyan kadın veya kızlar için küçümseme maksatı kullanılan bir sözcüktür.
Ha.
Niye her şeyde biz kadınlara hakaret ediyoruz?
Ben de anlamadım.
Niye? Yani neden kadına hakaret? Ama kullanması çok zevkli. Hasbama bak sen. Hı. Çok güzel değil mi?
Yelloz daha iyi.
Ha, Yellows nere? Yellows çok varoşça bir kere. Bak şöyle diyeceksin mesela.
Ama çok güzel söylemesi.
Ah, haspam. Ah, çok seviyorum. Haspam favorite kelimem yani. Bunun dışında fucking horny bitch de var da o İngilizce, o girmez.
Favorite. Onu biliyorum.
Aa, hiç gerek yok da. Ama daha büyüğünü alabilir miyim? Mesela öyle 25 alsın, 10 alsın, 5 olmasın, 2, 1 de olmasın. 1,2 de yani. Onlar olmasın. Onları sevmiyorum. 10 olur. 25 olur. Olmaz mı Derin?
Üf, ne diyorsun ya?
Derin şu an o kadar yanlış anladı ki YouTube anlatamam ben. <laughs> Gerçi anlatırım, niye anlatmayayım? Sorsanız hemen söylerim. Da bu kadar yeterli olacak mı? Abi ben şeyimi yemedim ki. Dur şeyi yiyelim hemen. Bir de şeyim nasıl YouTube? Güzel mi? Size özel yaptım. Galiba bacım sen yanlış anlamaya devam ediyorsun.
<laughs>
Kız yetiyormuş. E gidelim. Dur ama şeyi de aldık. Bir deneyelim be. Ay ilkinden geliyor sandım. Bir kalbime iniyor da. <gasps> Bir kalbime iniyor da.
Bilerek yanlış anlatıyorsun ya, daha komik.
Evet. <laughs> Sen sırf yanlış anla diye daha zevkli oluyor. Peki ne hakkında konuştuğumu ufacıktan da olsa anladın mı?
Dinlemedim ki seni.
Ha. Zaten evet deseydin de yanlış olurdu. Ufacıktan anlamazsın. Ben ufak şeylere takılmıyorum biliyorsun. Öf, hadi ya doğru düzgün bir tane gel de gidelim. Bak geçen bölümün sonunda bu bölümün başında he?
Kumar.
Geçen bölümün sonunda bu bölümün başında buna bağlandım. Ben bunda doğru düzgün. Bir de bir şey diyeceğim. Bu renkten midir nedir ama bu kumar ekranı beni aşırı çekiyor ya. Ya bak ben şimdi mesela Kıbrıs'a gitsem, Chicago değil de Las Vegas mı? Las Vegas'ta değil mi kumar cenneti derin?
Hı hı.
Aa!
<laughs> Fucking bitch.
Bağırma lütfen.
12.000 aldım. Ay alo. Üf, kim ya? Ben burada kumar oynuyorum. Oha, George hissetti galiba. Benim için hafta sonunun diğer günlerden farkı yok. Emekli olunca böyle oluyor. Tamam. Derin, birileri tarafından ifşa oldum, ben kaçıyorum.
Hı.
Kumardan kaçtım. <laughs> Fark edildim. <laughs> Ses.
Oyun mu durdu?
Evet, oyunum dondu.
Benim de dondu.
Ah, geldi.
Ay tamam.
Kız gene gece olmuş ya. Sen şaka mısın?
Oha harbi. Bu sefer ben de inanamadım.
Gece olmuş bacım. Derin.
Videoya girmeden önce yapsaydım keşke bu kıyafet şeyini ya.
Oy bebişime bakın ne kadar da tatlı uyuyor. Sen kimin kocasısın? Kimin kocası bu?
Benim yatakta gözükmüyor.
Heh, söyle.
Sebastian yatakta gözükmüyor.
Ah, ah, ah. Yazık olmuş. Benimki öyle mi? Her zaman.
Yatağın içine giriyor.
Her zaman yatağında Niyaz'ın böyle böyle demeyi o kadar çok seviyorum ki. Bakalım şunları deneyelim. Muhtemelen YouTube seçeceğim şapka gene belli de. Böyle gezelim mi kız? Ben bugün böyle geziyorum. Yani yarın. Yo, yanına da nasıl da girdim ama. Yanına da nasıl da girdim ama. Aa, çok tatlı. Bir de kollarını böyle geriye atarak yatıyor. Sen gideceksin o kolunun o pazı kısmına tam yatacaksın. Üst kol oluyor, değil mi?
Fanteziniz ki.
Niye? Kola yatmak kadar güzel bir şey yok ama kol değil. Tam göğsüne yatacaksın. O daha zevkli. Sen benim fantezilerimi niye aşağıladın pardon da? Buyur hayatım, bu senin için. Yarınki balık tutma yarışmasına katılacak mısın? Bence kazanabilirsin. Ya biliyorum. Tabii kazanırım. Senin gibi varoş biri mi kazansın yani? <clears throat> Tamam YouTube duyulmadı, güzeliz.
Aynen duyulmadı.
Ya sus be!
Aa, Pierre buyur. Hi. Selamlar TiKa. Evet, Yıldız Çiğ Vadisi'ndeki ilk yerin neredeyse dolmak üzere değil mi? Öyle. Eğer benden tohum almaya devam edersen gelecek yıl iki katı daha üretken olursun. Sana heyecan verici haberlerim var. Gelecek yıl dükkanımda yeni tohum çeşitleri satacağım.
O sağdaki şey ne?
Sezon başına bir yeni çeşidim olmalı. Pekala, tüm diyeceklerim bu kadardı. İyi günler. Ya ne olsun, benim heykelimi yapmışlar da.
O sağdaki şey ne?
Biliyorsun rakiplerimin tohumlarımı da. Üf, kapandı Jojo sus. Biliyorsun benim heykelimi yapıyorlar. Evelyn bana... Evelyn. Evelyn. Evelyn kimdi?
Kimdi mi dedin az önce?
Evet. Büyük anne.
Lan senin
Şey. Büyük annem.
mal. Evet, büyük anne oluyor.
Benim aklım Evelyn deyince neye gitti biliyor musun? LoL'deki Evelynn'e gitti.
Mal ya.
Dedim bu karının burada ne işi var? Hani LoL'den çıktı Stardew'e geldi, neden bana şey veriyor? Aa, galiba böyle YouTube. Bir şey diyeyim mi? Galiba böyle.
Bu tam LoL girecekken çağırdığım için olabilir.
O da olabilir ya. Ya ben LoL girecektim. Bu hasbam var ya. Beni LoL'den çıkarttırdı ya.
Onlarla sonra da LoL oynayabilirsin ama benimle oynayabilir misin?
Sus.
Hiç sanmıyorum.
Saymışsın. Haymış. <gasps> Ben dün beslemedim sizi.
Şuşmayacağım.
Aç değil bunlar. Ha, kız buraya şeyimiz geldi değil mi? Ben şunu alayım. Hayatım siz yarın. Hı. Neyse, benim ünlü bir sözüm vardır inekler. Bugün yemeyen yarın burnunda tüttürür diye. Siz gene de benim sözümden çıkmamaya çalışın. Yalan mıyım derin? Derin.
Ne?
Yalan mı?
Ne yalan?
Bugün yemeyen yarın burnunda tüttürür diye.
O ne demek?
Buldun mu yiyeceksin.
Ya Mine arama artık. Arama.
Ya kadını niye zorbalıyorsun ya?
Ya sürekli arıyor beni.
Demek ki aramak istiyor.
Arama.
Kapa çeneni, insanları zorbalama. Domuz eti alır yedirtirim bak sana. Alo.
Bir kere çaldırdı gitti. Buyur Marlon. Efendim hayatım. Her yıl kasabanın buz festivaline itiraz ediyorum. Ormandaki sihir bariyeri zayıf canavarlar sızabilir. Yakında gözlemleyeceğim, endişelenme. Teşekkür ederim. Madem böyle bir şey oluyor o zaman biz bunu etkinliğe niye devam ediyoruz ya? İyiyim, sen nasılsın? Duymaktan memnuniyet duydum. Daha sonra içinde malzemeler toplamak için ormana gidiyorum. Güzel, git. Al sana hediye. Ne demek? Öf. Abi buradan alabiliyor muyuz abi ya? Abi ya. Oha 20-20 satıyor. Ben bunlardan bir şey değil mi? Depolarım. Depolarım ben bunlardan. Mükemmel bir şey çünkü bu tohum. Bam. Aha. Bam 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 bam. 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 Bam bam. Bam. Aa! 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 Derin.
Efendim.
Işınlanarak slime'ların sevişmesini engelledim. Ay çok kötüyüm. <laughs> Ciddiyim bu arada, ışınlandım. İçlerine ışınlandım, tamam mı? Hayvanların sevişmesi. <laughs> Şey sanki araya girip bana da bana da deyip de sonra çıkmışım gibi. Of. Işınlan şuraya. Öf, ben oynamayacağım filminizde. Bana zorla film çektirecekler ya. Tamam sus. Kes. Erkek sus, baltamı geliştir. Eşyaların güzel. Yanlış anladım artık mesleki deformasyon olarak ama.
Deformasyon.
Sus. Ya, o kelimeyi çıkartamıyorum.
Deformasyon.
Deformasyon.
Deformasyon. Defor.
Deformasyon.
Defo.
Defo. Defolu ürün gibi.
Aynen. Deformasyon. Değil mi?
Deformasyon.
Bana da doğrusunu unutturdun ya.
Deformasyon.
Difor değil.
Defirmasyon.
Difor değil. Ondan eminim.
Divar. Buyur Gazçım. Efendim hayatım. Düzenli müşterilerin sayesinde işlerim yolunda. Bana ne? Düzenli müşteri. Tövbe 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 tövbe. Sinirlendim ya. Emily neredesin kız salak? Rüyasına mı gideceğiz? Gitmeyelim.
Rüyasına gidiyoruz. Hiç ay Emine hiç çekemem rüyamda seni ya. Üf, sus. Git artık, istemiyorum ya. İstemiyorum. Rüyanda rüya aleminde sana kalsın ya. Öyle değil mi Derin? Derin.
Ha?
Boş ver sen.
Ben şu an kıyafet yapmakla o kadar meşgulüm ki neyse bitti en azından.
Fark ettim. Buyur Halley, sevmem seni. Gerçekten de sevmiyormuşum. Karıyla bir kalbim. Neyse. Hasba.
Ben sıfırım galiba.
Bak Alex'in ilk baştaki kötü davranışlarını kabullenirim ama Halley'in asla kabullenmem. Çirkin. İğrenç bir kere.
Ben niye? Ha. Ben de bir kalbim Yo. Değilim. Evet, sıfır kalbim. Ben niye herkese iki kalbim? Asla konuşmadığım, tanımadığım insanlarla bile iki kalbim.
Halk evini yaptık.
Ama şeyden, diğer kasabadan.
Halk evini yaptık. Halk evini yaptık.
Bu kasabadakilerle niye sıfır kalbim?
Ben diğer o insanlarla bir kalbim. Aa, bizim burada mesela Sofio'yla da sıfırmış. Elliot'la sıfır. Aspen'le, Lance'le. Derin ben şeyi açıyorum. Şu ilişkilerde arkadaşlıkların düşmesini kapattım.
Ben de kapatayım. Nereden kapatılıyor?
İlişkide.
Arkadaşlık düşmesine be. Öyle bir şey yoktu.
Var hayatım. Düşüyor normalde arkadaşlıklar. Ay neyse. Ben bir gelemiyorum ya. Ben gelemiyorum yanına.
Sen neredesin şu an?
Şu an meşgulüm.
Neredesin?
Ayıylayım.
Neredesin? Bir şey göstereceğim.
Kız ciddiyim, ayıylayım.
Peki neredesin?
Kız ben eve ışınlanacağım. Şu ayıyla işim bitsin. Bu koku daha da yaklaş.
Tamam.
Yaklaşayım anam.
Aa, ben şapkaları unuttum.
İnsanlarla konuşma fırsatım her gün olmaz. Üzerinde küçük bir orman büyüsü olduğunu görebiliyorum. Bir zahmet. Şimdi notum hakkında iyi şeyleri getirdin mi? Evet. Ya bal istemez misin sen? <laughs> Bu koku, bu gerçekten tatlı şey. Hayatım istedin getirdim ne yani? Favori sosum beni çok mutlu ediyor. Güzel. Uzaklaş kız, ayı geliyor. Bugün bir arkadaş kazandın. TiKa. Ayı pardon, ayı da adımı nereden biliyorsun? Allah Allah. Zaman zaman evime gel. Ben terk edilmiş barakaların yakınında yaşıyorum. Ah unutmadan sana göstermek istediğim özel bir şey daha var.
Kim arıyor? Şu an ayıylayım, meşgulüm. Ayı sana özel bilgilerini aktardı. Allah razı olsun. Yaban mersini böğürtlenler 2 tane çıkar. Kim aradı beni ya? Üf. Neyse. Beni ilgilendirmiyor. Heh Derin söyle. Geliyorum evine.
Tamam ama biraz bekleteceğim o zaman.
Oo Derin yani. Ben de burada bir meşgul bir insanım. Enişte ne yapıyorsun? Kardan adam yapsak sen ne? <laughs> Yaptım ama Dimitrius onu yıkmamı istedi.
Bak bak.
Derdi ne bu adamın?
Ben evlendim ama böyle bir şey yaptım.
Dimitrius'u ne yapacaksın? Boş ver Sebastian enişte. Bak sen burada yap, ben bir şey demem kardan adamına, tamam mı? Sen istediğin gibi burada kardan adam yapabilirsin, tamam? Ay ay tabii bismillah, bu ne böyle?
Ya
<laughs> Güzel güzel, sevdim.
biraz geç kaldım ama olsun.
Ya evet yani çok az böyle ufacıcık geç kaldın ama.
Sus.
Ne doğruları söylüyorum. Ya doğruları söylemek yasak mı? Peynirler ne kadar az gold ediyor be. Uy. Hayvanlık bir pişmanlık. Bu da sanki garip bir cümle oldu ama.
Hayvanlık mı pişman.
Ha işte garip bir cümle oldu. Hayvan satın almak büyük bir pişmanlık almaktır. TiKa'dan özlü sözler ya. Ay üf, alo.
Ösü söse.
Şu an biri arıyor beni. Buyurun başkanım. Selam TiKa, bugün nasılsın? İyiyim, sizi sormalı. Marnie'yi görürsen selam söyle değil mi? İletirim tabii başkanım. <laughs> İletmez miyim tabii. <laughs> Salak adam ya.
Allah kahretsin. Anneannem hapşurmuş. Ödüm koptu.
Ay. Karının doğum gününü.
Kim?
Caroline'in. Zamanı geri alıyorum.
Ha,
Zaman geriye aksın. Oha.
uyumuştur ki.
Beni ilgilendirmiyor. Ben hediyemi vereyim de.
Nasıl vereceksin uyumuşsa?
Yatağına girerim. Kız Ebi sen daha yeni mi geliyorsun?
Mezarlıktadır.
Ebe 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 şunu al. Ne demek ebe? Uyumuş kız. Kız uyan. Kız kalk. Kalksana kız. Kız
Şimdi biz görünüşümüzü nereden değiştiriyorduk?
Kalkmıyor. Büyücüye git. Bir yer sana vereyim. Karına verirsin hediye olarak.
Ne? Büyücü değil mi? Ciddi misin? Büyücü de nerede diyorum ben.
Gel işte geldim. Büyücüye geldin mi?
Geldim.
Gel şuraya alta. Buraya gel.
Şu sağdaki yer. Efendim Shane, sanırım kilo alıyorum.
Hı.
Spor yap.
Arkadaş mı olmamız gerekiyor?
Oo, büyücüyle de arkadaş değilsen yani ona da ben de bir şey yapamam yani.
Artık arkadaşım.
Derin, beni bul.
Buradasın. Buradasın. Sol alttasın.
Bitti, büyüm bitti. Büyüm bitti. <laughs> Ben eve ışınlandım.
<laughs> Mal.
Büyüm bitti. <laughs> Ay. Öf, çok zevkli ama ya.
Neyse yatıyoruz mu?
Dem, berem. Bir zahmet bacım.
Dur kıyafetimi giyeyim de.
Berem. Bem, bem. Yapalım mı bugün böyle? Yarın etkinlik var. Yarına güzel katılalım. Ya da yarına etkinlik var. Kimono'yla katılalım. Hangi renk? Bununla katılalım. O zaman buna uygun şapka olarak da bu.
Hadi yat.
Dur. Şu an önemli şeyler konuşuyoruz, tartışıyoruz YouTube'la.
Yarın karar verirsin kimonona. Ben de şu an kimono giymedim.
Kedi. Kedi. Siktir git. Damla yatamamadım ya. Yatamamadım.
Ay ne oldu?
Ay. Efendim, efendim, efendim Stardew Valley Expanded'ın diyorum. Kitsune Çiftliği'nin bu bölümünden bu kadar olsun diyelim. Artık bir sonraki bölümde, etkinlikte görüşmek üzere. Bay bay.